Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, güncel Redem kode veriyorum. Ben denedim, oldu arkadaşlar. Ama bir daha deneyeceğim, bakalım olacak mı bu sefer. Yapıştırdım. elli altı idi herhalde. Bir dakika arkadaşlar. altı altı bir dakika, altı T yok. Nasıldı lan? Arkadaşlar bir dakika, ben hemen bakıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kodumuz bu arkadaşlar. Ben denedim, oldu arkadaşlar.
Ve bizden karşılığında ne vereceğimizi söyle.
Bir dakika.
Biz de on deve veririz.
Bir daha deneyeceğiz.
Develer arasında kura çekilmesi.
Yanlış girdim. Bir dakika, kafayı yedi arkadaşlar bu.
Allah memnun olana kadar oğlumuz develerin sayısını arttıracakmış. Sonra develeri ona kurban edecekmişiz.
Kaç deve olursa olsun bunu yap.
Bunu ne pahasına olursa olsun yapacağım. Haşim ve Mutalip kabilelerinin servetlerine bile mal olsa.
Gitsene ya. Kafayı yedirttirecek ya bu. Evet arkadaşlar.
Tanrımız memnun olana kadar devam edeceğim. Ve kızınızı onunla evleneceğim.
Merhametine sığınıyoruz Tanrı.
Ben de evleneceğim.
Niyeti neyse onu yap ama sakın
Ben orada benimki oldu arkadaşlar. Şu kodları girin arkadaşlar. P K X V A A elli altı ve T dokuz T arkadaşlar. Arkadaşlar ben denedim, oldu. Şöyle göstereyim. Bana silah şeyi bakın arkadaşlar, alındı yazıyor.
Bir an önce çekelim artık.
Hatta bakın arkadaşlar, silahlar, ben açtım onu. Şu şey çıktı. Groza. Ama sınırsız değil yani. Groza çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güncel Redem kode. İşe yarıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Groza'ya bakın. Bu çıktı arkadaşlar. Bay bay.